Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte çok manyak bir şey yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi karşınızda gecelerin yargıcı Batman. Bugün arkadaşlar Batman olduk ve Joker'ı gizliden gizliye takip edeceğiz. Ya da sizin istediğiniz biçimde söyleyeyim, Joker. Nasıl? Hoşunuza gitti mi? Yorumlarda sürekli bunu görüyorum ve sürekli şikayet ediyorsunuz. Tamam, bundan sonra Joker diyeceğim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Batman Batmobile ile bir yeri izliyor. Nereyi izliyor? Joker'in girdiği mekanı. Joker şu mekan, aha, içinden çıktı ve bir yere doğru gidiyor arkadaşlar. Her gün buraya geliyor ve biz nereye gittiğini bilmiyoruz. O yüzden Joker'i bugün gizliden gizliye takip edeceğiz. Gördüğünüz gibi arabaya bindi. Şşt, şöyle atlayalım biz de. Bugün Joker'i takip edeceğiz. Ve bakalım bu ergele nereye gidiyormuş öğreneceğiz. Bu mekanda sürekli takılıyor. Niye takıldığı belli. Ve gizli gizli bir yerlere gidiyor. Biliyorsunuz en son Joker Batman'in Batmobile'ini çalmıştı. Ve Batmobile resmen yıkılmıştı. Bakın şimdi düzelttirdi, gördünüz mü? Artık eski haline döndü. Lan fazla yaklaşmayalım, dur. Artık eski haline döndü. E sen kırmızıda geçtin ama. Ben durayım en iyisi. Ama o zaman da sen yardırıp gidiyorsun. Hah, yeşil oldu. En son Joker maalesef, bak hala Joker diyorum. Joker maalesef ki biliyorsunuz Batman'in Batmobile'ini çalmıştı. Ve arkadaşlar bayağı bildiğiniz onu iğrenç modifiye ettirmişti. Batman şu an çok sinirli. Joker'dan intikam almak istiyor. Evet, yine Joker dedim ve maalesef bunu düzeltemeyeceğim. İntikam almak istiyor. Bugün Batmobile'e atladı ve onu gizliden gizliye takip ediyor. Sürekli her gün buraya geliyor. Buradan bir yerlere gidiyor arkadaşlar. Ve Batman daha önceden hiç takip etmek istemedi. İçeriye girdi, insanları sorguladı. Kendi kendine geliyormuş, gülüyormuş, mekanda eğlenip gidiyormuş. Yani anlayacağınız şüpheli halleri var. Peki Joker buraya gelip ne yapıyor? Buradan tam olarak nereye gidiyor? Ne işi var? İşte bugün onu öğreneceğiz. Batmobile takipteyiz. Joker sence bizi fark edebilir mi? Olumsuz. Fark edilmemiz imkansız. İntikam al patron. İntikam. Beni çok üzdü. Merak etme. Alacağım senin intikamını. Batmobile. Bugün var ya, ne saklıyorsa Joker ortaya çıkartacağım ve hesabını soracağım. Hiç korkma. Korkmuyorum. Lakin yine beni çalarsa ya modifiye ettirirse ufaktan tırsmıyor da değilim. Yok canım, öyle şeyler olur mu? Hayatta izin vermem. Aha. Nereye gidiyor bu arkadaşlar? Bir dakika bir dakika. Oğlum kayboldu lan gözden, fark etti mi yoksa?
Nereye gitti? Ha? Ha, ha burada burada burada. Şşş, burada. Buraya gitmiş. Batmobile. Neredeyiz? Neresi burası? Modifiyeci dükkanı Batman. Bilmiyor musun? Yo, bilmiyorum. Nereden bilebilirim ki? Benim navigasyonum yok. Senin var. Neyse sen burada kal. Seni bir de kilitleyelim. Geçen seferki gibi çalmasınlar. Şöyle geçelim. Ve bakalım Joker ne planlıyor? Hmm. Ne yapıyorsun burada Joker? Ha. Şşş, çıktı. Hemen gizlice girmeliyim. Kimse beni takip etmemeli. Kimse yok değil mi? Harika. Burayı kimse öğrenmemeli. <laughs> Uuu, neredeyse yakalanıyordu. Benden şüphelenmiş olabilir. Çatıya çıkmakla akıllılık ettim. Bakalım ne planlıyorsun Joker? Sanırım oraya girecek. Orada gizli bir geçit var. Ve girdi. Acaba burada ne saklıyorsun? Yoksa birilerini mi kaçırdın? Yoksa başka bir şey mi var? Burada Joker çok büyük bir şey saklıyor. Ve bugün bunu öğreneceğim. Onun başına yıkacağım. Sonuçta ben Batman'im. İşim bu değil mi? Her ne planlıyorsan bugün öğreneceğiz Joker. Bugün öğreneceğiz. Etrafta kimse yok. Bakalım ne saklıyorsun? Şimdi göreceğim. Oo. Nereye geldik biz? Burası neresi? Oğlum burada garaj mı varmış lan? Aa. Mekana bak. Vay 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 vay. Gizli bir modifiyeci dükkanı. Orada araba tamponları falan. Sen ne iş çeviriyorsun bakayım ha? Staff only diyor. Yani sadece personel. Ben de personel sayılırım Joker. Ben buranın yabancısı değilim. Bakalım burada ne saklıyorsun? Burası bir ofis. Oo, lüks araba. Zentorno değil mi lan? Ne yapıyor burada? Soygun planı falan mı? Bu ne? Bunu çıkartamadım. McLaren mı? Benziyor ama. Bilmiyorum. Param mı yok? Vardır canım. Olsa vermeyecek misin? Aa, paran yok diyor. Tabi muhtemelen cüzdanın cebinde kalmıştır. Cüzdan da arabada ya. Araba dediğim de Batmobile ha. Burada elbiseler falan var. Yatak odası falan. Bir dakika bir dakika. Burası sanırım Joker'in gizli üssü. Burada saklanıyor.
Evet, kesinlikle burada saklanıyor. Şu dergiden de anlaşıldığı üzere burada saklandığı kesin. Peki burada ne yapıyor? Burası bir araba mezarlığı gibi bir şey. Daha doğrusu modifiye dükkanı. Nereye kayboldu bu? Bir yere gitti ama. Ha, orada yukarıda bir yer var. Bir de oraya bakalım. Burası neymiş? Ben bu arada mekanda niye koşuyorum? Belki de burada tehlikeli bir şeyler var değil mi? Killer Croc, Miller Croc çıkıyormuş düşünsenize. <laughs> Kocaman timsah. Kaçabiliyorsan kaç. Burada ne saklıyorsun? Perde arkasında neler var? Ha. Önemsiz şeyler. Kaput var sadece. Burada ne var? Burada kesinlikle bir şey saklıyorsun. Kimse girmesin diyor. Patlayıcı gaz falan var oğlum. Bu ne yapıyor lan? Bomba falan yapıyor olmasın? Geriye bir tek kapı kaldı. Hiçbir yere giremedik. Bu adam buhar olmadı ya lan. Burası ne? Oo. Aşağı iniyor. Buraya sonra bakarız. Şurada bir kapı daha gördüm. Burası neresi? Nereye çıkıyor bu? Kilitli. O zaman eğilip aşağıya inme vakti. Burada her ne oluyorsa Joker kesinlikle o işini burada yapıyor. Ve ben tek başıma geldim. Joker'in işine çomak sokuyorum. İnşallah o çomağı <laughs> bizim bir tarafımıza hmm, malum. Şşş, biri geliyor galiba, biri geliyor. Saklan saklan saklan. Böyle de olmadı. Şöyle saklan. Yarasayım ben sonuçta. Ne yapıyor bu? Kendi ayağıyla geldi. Bu Joker'in adamı değil mi oğlum? Bakayım. Vallahi o. Sigara içmeye gelmiş. İyi de sen duymadın mı? Sigara sağlığa zararlı. Güzel. İçeride adamlar var o zaman. Şöyle bir bakalım. Şunu şöyle nazikçe açma yok mu? Şöyle yalandan. Ufak ufak. Bakayım. Oo. Aa, adamlar var. <gasps> Bir sürü araba var oğlum. Oha. Bak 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 içeriye bakın. Abo. Şöyle geç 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 geç. Harika.
Oha! İçeriye bakın. Gelmeyin oğlum buraya, gelmeyin. Burası Joker'in çaldığı arabalarını getirdiği yer olabilir mi? Bunlar şehirdeki kayıp arabalar. Sürekli ilanlarını gördüm. Çalınmışlar. Joker tarafından. Vay şerefsiz. Demek burada saklıyorsun ha. Geliyor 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 geliyor. Çaktırmayın çaktırmayın çaktırmayın. Şşş. Geliyor mu lan? Vallahi geliyor. Şşş. O beni görmez. Bir şuraya bakayım. Allah kahretsin. Koş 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 koş. Allah Allah. Aa! Aa! Duyuldu mu? Allah kahretsin, geliyorlar. Batman! Pekala. Sessizlik buraya kadarmış. Çocuklar, Batman geldi. Aa! Selam. Ben geldim. Gel bakalım böyle gel. Şöyle saklanalım. Saklan saklan saklan. Batman! İçeride saldırın. Olamaz, çok kalabalıklar. Aa! Gelin bakalım. Gel. Aa! Aa! Yapacak bir şey yok. Ben... Saklan saklan saklan. Oğlum çok fena vuruyorlar. Gel lan buraya. Aa! Şurada şunu hop etkisiz hale getirelim. Normalde batarangim vardı lakin bugün onu evde bıraktım. Aa! Gelin bakalım. Gel. Aa! Aa! Allah'tan zırhı upgrade ettik. Aa! Batman dediğiniz silahla adamlara karşı da aşırı güçlüdür. Aa! Gelin bakalım. Gel. Aa! Oğlum bunlar çok kalabalık oldu. Kaç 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 kaç. Aa! Şunu da giderken indirelim. Aa! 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 Şunu da indirelim. Harika. Saklan saklan saklan. Biraz can dolduralım. Gelmeyin lan. İçeride. Yürüyün. Bunlar Batman oyununda da bu kadar salaktı değil mi? <laughs> Ben öyle hatırlıyorum. Batman oynamıştım. Ah! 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 Bunlar istediğiniz gibi öldürebiliyordunuz oyunda. Gel bakalım. Elinizde silahlar var ama hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çünkü salaksınız. Ah! Joker'in adamlarından ne bekliyorsun ki? Ah! Bu da tamam. Gel bakayım. Arabaya teptim lan. Tüh. Kötü oldu. Daha doğrusu yumruk attım. Sen bırakacak mısın o silahı? Ha? Bırak bakayım. Vah! Vah! Gel buraya. Bir tek sen kal. Yok lan, sen kalmamışsın. Bir tek şu kaldı. Onu canlı ele geçirmem lazım, sorgulayacağım. Hop, gel bakayım. Gel buraya. Joker nerede? Konuş. Bilmiyorum. Gitti. Konuş. Yoksa öldürürüm. Yalan söylüyorsun. Konuş.
Bayıldı. Muhtemelen kaçmıştır. Silah seslerini de duydu ya. Allah kahretsin. Yalnız iyi temizledim ha. Tek başıma fena değildim değil mi? Bence biz hala ölmemişiz. Bu ne? Zentorno. Bu ne? Lamborghini Terzo Milano. Oha. Arabaya bak. Şu ne? Ferrari F seksen. Vay aşağılık Joker. Demek arabaları çaldın. O ne lan? Bugatti mi? Vallahi Bugatti. Oğlum bunda dünyada sadece bir tane var lan. Bunu nasıl çalmayı başarmış? Bu da konsept. Üretilmedi ki. Adam olmayan arabayı çalmış oğlum. X seksen Proto falan. Hay maşallah. i sekiz var. Resmen Joker'in kaynağını bulduk. Ve Joker'i sinir etmek istiyorsak yapacağımız şey belli. Bu mekandaki bütün arabaları bombalamak. Evet. Joker'e zarar vermek istiyorsak bunu yapmamız lazım. Şöyle koyalım. Şunu da koyalım. Güzel. Sahiplerine götürmeyi deneyebilirim. Lakin ben götürsem bile yeniden çalacağına yüzde yüz eminim. Şunu şöyle atalım. Şunu da. <laughs> Yapışmadı mı lan? Tutmadı, gördünüz mü araba? Aa. Güzel. Bomba koymadım araba var mı? Yok sanırım. Biliyorum bunu yaparken birazcık üzüleceğiz lakin yapacak bir şey yok. Şu adamları şöyle çekelim. Bombadan fazla etkilenmesinler bakın. Şunları şöyle alalım. Oğlum siz de gelin şöyle. Ölüsünüz diye iyice öldürmeyelim. Toplanın şöyle. Ha şimdi oldu. Şöyle sen de gel. Sonuçta Batman suçlu da olsa insanları öldürmeyen birisi. Buradan o patlarsa siz ölür müsünüz? Sanmıyorum. Bakalım. Bombalar ufak etkili. O yüzden korkumuz yok. Joker, bu sana açık mesajım. Bir daha benimle ya da Batmobile'imle uğraşırsan, kamera falan vardır muhtemelen, ölürsün. Açık mesaj. Bence o mesajı aldı. Artık gidebiliriz. Joker'den intikam aldığıma göre videonun da sonuna geldik. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Batman olarak gizlice Joker'i takip ettik ve öyle bir yere geldi ki resmen ağzımız açık kaldı. Joker bildiğiniz Batman'den bile daha fazla arabaya sahipmiş, bayağı zenginmiş ama artık değil. Arabaların hepsini havaya uçurduk gördüğünüz gibi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken acayip eğlendim. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu neymiş? Ha, ıvır zıvır. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bakalım Tofaş.
Göster bize meziyetlerini. üç, iki, bir. Tüpten duman mı çıkıyor lan? Ha yok, o benden çıkıyormuş. Ve go. Allah'ım. Bunu yapacağıma inanamıyorum lakin. Hadi bakalım. Hadi. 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 bin, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz. <laughs> bin sekiz yüz. Lan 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 Allah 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 Allah. Allah kahretsin. Tofaşı batırdım. Çık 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 çık. bin sekiz yüz. <laughs> Lanet olsun. bin sekiz yüz. Oha. Ve işte doksan yedi bin dolar denizi boyladı. <laughs> Oğlum çok iyi lan.